الله تعالى عليهم سلطانا ظالما والثالثة يخرجون من الدنيا بغير إيمان.
Mükemmel bir hadis-i şerif.
صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, bizleri ağyara hasım, ebrara ise hısım, esrara ise tılsım kılan, dinde kardeş, imanda arkadaş, cennette ise yoldaş kılacak olan sevgili Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Salatü selam, tahiyyatül kiram, her türlü izzet ve ihtiram, kainatın efendisi, kainatın göz bebeği, Hazreti Adem aleyhisselamın gözyaşları olan, ismini duyduğunda ona ümmet olmak için leyteni kuntu min ümmeti Muhammed diye dudaklarından dökülen İsa aleyhisselamın muştuladığı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ise üzerine olsun. Cenab-ı Hak gecemizi, günümüzü, sohbetimizi evvela mübarek eylesin. Sevgili Allah'ım bizlere şu kıymetli vakitlerde, şu kıymetli saatlerde ayeti kerime ve hadis-i şerif dinlemek üzere toplandığımız bu meclisten en güzel şekilde muhtaç olduğumuz şeyleri hüsnü ifade, anlatılanlardan ise hüsnü istifade edebilmeyi, anlatılanları kabul kulağıyla dinleyip hayatımıza tatbik etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Anlatılanlardan ders almamaktan, bu dünya imtihanını kaybedip ruzi mahşer gününde rezil rüsva olmaktan ve o gün Kur'an'ın ifade ettiği şeytan aleyhi lanenin cehennem konferansında kendine bilet ayrılmış bir şekilde cehennemde bulunmaktan Allah'ım sizleri de bizleri de muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim otuz cüzden ibarettir. yüz on dört tane sure-i celile-i cemile vardır. Bunların birincisi Fatiha suresiyle başlar, Ümmül Kitap demişler. İçerisinde yedi tane ayet vardır. Fahreddin Razi'nin ifadesiyle Fatiha yedi ayettir. İçinde kaç mesele var biliyor musunuz? Tam iki milyon fetva var diyorlar. Hatta Fahreddin Razi'nin hocası diyor ki hayır. Fatiha suresi yedi ayettir. iki milyon fetva Fatiha'nın içinde değil, Fatiha'nın üstündeki besmelenin altındaki bağının altındaki noktada gizlidir diyor. Başlangıç Fatiha suresiyle, sonu ise Nas suresiyle biter ve Kur'an-ı Kerim'de surelerin isimleri var. Bazı sure vardır ki Allah o sureye Ankebut, yani örümcekle alakalı bir şey anlatılmış, Ankebut suresi denilmiştir. Kur'an'ın bir suresi vardır ki Kur'an'ın kalbidir. لِكُلِّ şeyin kalbun ve kalbul Kur'an suratul Yasin. Her şeyin bir kalbi var. Kur'an'ın da kalbi Yasin suresidir. O yüzden ölülerinize Yasin suresi okuyun der Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Kur'an'da türlü türlü isimler vardır. Amme, Yetesâelun, Nebe suresi, Haber suresi demektir. İşte kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da her surenin bir ismi var. Kur'an'da iki yüz seksen altı ayette müteşekkil olan Kur'an'ın en uzun suresi ise Bakara suresidir. Bakara suresi, Bakara Arapçada inek demektir. Bakara inek demek. Peki bu sure-i celile-i cemile neden bu isimle anılmıştır? Kur'an-ı Kerim'de birçok olaylar anlatılır. Bazen olaylar bakarsınız ki Habibi Neccar adında bir adamın Yasin suresi onun koşuşunu anlatır. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ demiş. Allah bir beldede koşan bir adamın koşuşunu Kur'an'da Allah zikreder. Bazı olaylar vardır ki Allah insanlara taltif olsun. Olay hususidir ama manası umumidir. Koşan bir adamın halini Allah Kur'an'da zikrederken, ey ümmeti Muhammed'in gençleri ve erkekleri, siz de Allah yolunda bir Habibi Neccar gibi koşun diye Allah onun misalini anlatır. Peki Bakara suresi neyi anlatıyor? Bakara suresinde olay ne? Kıymetli kardeşlerim, Musa aleyhisselamın zamanında olan bir hadise, olan bir sebepten dolayı Bakara suresi bu olayı anlatılıyor. Öldürülen bir adamı anlatıyor Kur'an. Akrabaları tarafından öldürülmüş. Bugün haber kanallarında görürsünüz. Sevgilisi için babasını öldüren, annesinin kolunu kıran, alacağı bir içki için evdekilerin kafasına adeta kurşunlar sıkan gençleri görüyorsunuz ya. İşte Musa aleyhisselam zamanında da böyle bir hadise vuku bulmuş. Ve öldürülen insanlar faili meçhul oldukları için o bölgenin halkı, ey Allah'ın peygamberi, madem sen Allah'ın peygamberisin, senin Rabbin her şeyi görüyor. Estaizu billah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ayetel Kürsi okuyoruz ya. O Allah öyle bir Allah'tır ki haydır, diridir, kaimdir. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. O Allah öyle bir Allah'tır ki onun uykusu olmaz. Onun uykusu olmadığı gibi onun böyle bir geçkinlik hali de olmaz. Hatta Musa aleyhisselama dediler ki senin Rabbin uyur mu ey Musa? Haşa dedi, Rabbim uyumaz. Olsun, yine Rabbine sor. Cenab-ı Hak dedi ki ey Musa, sana soruyorlar ki Allah uyuyor mu? Ey Musa, eline iki tane bardak al.
Şimdi bekle bakalım. Musa aleyhisselam bardaklarla bekliyor. Birkaç saat sonra geçkinlik hali gelince elindeki bardaklar düştü ve kırıldı. Ve Cenab-ı Hak dedi ki ey Musa, nasıl ki sen elindeki o bardakları eline aldın ve bir an geçkinlik geldi. Geçkinliğin gelmesiyle elindeki bardaklar düştü ve kırıldı. Şayet ey Musa senin Rabbin olan Allah, eğer ki onda uyku hali olsa, onda geçkinlik hali olsa, izzetime yemin ederim ki bütün kainat bardaklar gibi birbirine girer çıkar. İşte kıymetli kardeşlerim, o Allah'ın daim olması, o Allah'ın kaim olmasıyla Cenab-ı Hakk'a sordular. Söyle bakalım Rabbine ki bu adamı öldüren kim? Bunun üzerine Kur'an uzun uzun anlatıyor. Cenab-ı Hak dedi ki ey Musa, o cenazeyi bir yerde bekletin ve sonra bir inek kessinler. Bu ineğin etini alsınlar. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا. O inekten bir parça alsınlar, sonra o parçayı alıp ölüye vursunlar. كَذَٰلِكَ يُحْيِ اللّٰهُ الْمَوْتَ. Allah'ın nasıl ölüyü dirilttiğini görecekler. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Düşünün ki bayılmış olan bir insanın et kokusuyla uyanmasını anlatmıyoruz. Aylardan beri, yıllardan beri yoğun bakımlarda, bitkisel hayatlarda uyuyup da doktorların fiş çekmesini bekleyen hastanın uyanmasını anlatmıyoruz. Günler evvel ölmüş olan bir adamın bir ineğin etiyle nasıl dirildiğini Kur'an anlatıyor. Cenab-ı Hak diyor ki biz bu ayetleri, bu delilleri veriyoruz ki umarız ki insanlar bununla akıllansınlar. Şimdi Müslümanlar bir düşünün bakalım. Allah'tan böyle bir emir gelse, sizin beldenizde öldürülmüş olan bir adam var ve bu adamın dirilmesi için de eti vurdunuz, kestiğiniz kurbanın etiyle beraber ölü ayağa kalksa ve dese ki benim faili, beni öldüren kişi filancadır filancadır dese, sonra tekrar dönse kendisi kabir hayatına, bu durumda aklınızı oynatmaz mısınız? Elbette akıllar oynar değil mi? Fakat kalpler öyle kararmıştı ki, fakat yürekler o kadar katılaşmıştı ki, bu mucizeyi gören insanların haline Allah diyor ki, ثُمَّ قَسَّتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ. Musa'nın kavminden aleyhisselam o anı görenler ölünün dirildiğini görmüş adamlar. Ölü dirilmiş ya. Adam kalkıyor, kendini öldüreni söylüyor. Allah diyor ki hayır. Bu anı görmelerine rağmen onların kalpleri yine taşlaştı. Hatta ev eşeddu kasve, hatta taştan daha taşlaştı. Neden? Çünkü Kur'an diyor ki fe inne bazı bazı taşlar vardır ki o taşların içerisinden sular çıkar.
Bazı taşlar vardır, yarıldığında içinden bakarsınız ki böcekler çıkar. Bazı taşlar vardır ki içinde sular gizlidir. Cenab-ı Hak diyor ki vallahi azim, o Musa aleyhisselamın kavmi ölünün dirilmesini görmesine rağmen onların kalpleri taşlaştı, hatta taştan daha beter oldu. Şimdi kardeşlerim, bu anlatılan olay Musa aleyhisselam zamanındaki bir hadisedir. Arkadaşlar bırakın onu, kapatın onu, kapat. Musa aleyhisselamın zamanında olan bir hadise. Bu olay zamanı Musa aleyhisselamın zamanında olmuş. Kalpler taşlaşmış. Peki soruyorum sizlere, aynı hadise bugün yine vuku bulmuyor mu? Dedim ya sohbetin başında anlatılan bazı olaylar vardır. Bu olaylar Kur'an özel anlatır ama manası umumidir. Bazı olaylar hususi zikredilir ama verilen mesaj herkese verilir. İşte bugün bu ayeti celile-i cemile bugüne aynen ışık tutuyor. Günlerden beridir görüyorsunuz haberlerde, sosyal medyalarda, Twitter'larda hashtagler açtılar. Ne dediler? Dediler ki ezanlar kıstırılsın, ezanlar susturulsun. Kardeşlerim, Adem Aleyhisselam'ın varlığından Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kadar, hatta son insanlığa kadar, kıyamete kadar bir savaş olacak. Bu savaş hak ile batılın savaşı. وَجَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Habibimdeki hak geldi, batıl zail oldu. Nasıl ki bir zamanlar mekanlar ve zamanlar farklı olmasına rağmen birilerinin putlarıyla Allah'ı kıyas ettiler. Lat ve Uzza ile Allah'ı kıyas ettikleri gibi bugün bir takım insanlar yine Allah'a olan düşmanlıklarını kusacaklar. Kimileri sabah ezanında okunan ezandan rahatsız olacak. Kimisi hanımınızın çarşafından rahatsız olacak. Kimisi iş yerindeki seccadenize burun kıvıracak. Okunan şu ezanların manasını anlamayacaklar. Okunan ezanlar Ebu Cehilleşmiş olan yüreklere Allah'tan bir çağrıdır. Bilal olan yüreklere ise cennetten bir taltiftir, bir ikramdır. Bunu anlamayacaklar. Fakat Müslümanlar, onlar kendi davalarında bu batıl yolda kendileri bu kadar mücadele verirken hak olan davamızdan biz neden mücadele vermeyelim? Neden İslam'a, Kur'an'a, şeriate, tarikate, hakikate, marifetullah'a neden sahip çıkmayalım? İşte anlatılan olay, ölülerin dirildiğini gören insanların kalpleri titremedi. Eğer bugün Kur'an'a savaş açılırsa, bugün ezanlara savaş açılırsa, Çanakkale'de iki yüz elli altı bin şehidin kanı eğer yerde kalırsa vallahi kalplerimiz taşlaşmıştır. Okunan ezanlara dil uzatılırken hala geceleyin rahat uyuyabiliyorsak kalplerimizde sıkıntı vardır. Hazreti Bilal'in yüreği hala yüreklerimizde titremiyor demektir. Cenab-ı Hak kaybettiğimiz o duyguyu yeniden kazanmaya bizleri muvaffak eylesin. Rabbim ezanlardan rahatsızlık duyanların rahatsızlıklarını kıyamete kadar daim eylesin. Ezanlarımızı asla ve kat'a Cenab-ı Hak ülkemizden, memleketimizden, bilad-i İslam'dan, yerden ve gökten Cenab-ı Hak zerre kadar eksik eylemesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle ezan vakti geliyor. Çok güzel bir hadis-i şerif. Bütün hadisler güzeldir fakat bugünkü hadis çok farklı bir hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Seyeti zamanun ala ümmeti, benim ümmetimin üzerine bir zaman gelecek. Dikkat ederseniz böyle başlayan ifadelerde muhakkak ama muhakkak o zamanı ya yaşıyoruz, ya yaşadık veya yaşamaya yakınız. Peki ne diyor hadis-i şerif? Peygamberimiz buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki ümmetim üzerine yefirrûne minel ulemâi, insanlar ve ümmetim alimlerden kaçacaklar. Alimlerden firar edecekler. Vel fukahâi, fakihler, dinde hüküm veren alimlerden ümmetim kaçacak. Halbuki Peygamberimizin bir hadisinde aleykum bi mucalasata bi mucalasil ulemai, alimlerin meclislerinde oturun. Çünkü alimlerin meclisleri öyle meclislerdir ki onların sözleriyle ölü olan kalpler dirilir. Aynı toprağa düşen yağmur gibi yağmur toprağı nasıl diriltir? Alimlerin sözleri de kalpleri diriltir. Peki Efendimiz buyurdu ya, öyle bir zaman gelecek ki ümmetim üzerine onlar alimlerden kaçacaklar. Kaçınca ne olacak? فَيَبْتَلِيهُمُ اللّٰهُ بِسَلَاسِلْ بَلَا. Allah kaçan topluluğa üç tane bela verecek. Alimlerden yüz çeviren, ulemadan yüz çeviren, kendisini Allah'a vakfetmiş insanlardan yüz çeviren, sizden özür dileyerek söylüyorum, Justin Bieber adında bir gavur genç geliyor Türkiye'ye. Genç kızlar günlerce havalimanından bekliyor. Bir tanesi diyor ki pabucunu gördüm, pabucunu, hoca oldu sanki, cennetlik oldu. Pabucunu görmüş. Biri diyor ki bana imzalı resmini verdi, gece gündüz uyuyamıyorum. Dersin ki cennetten sanki aşere-i mübeşşere belgesi geldi. Allah üç tane bela verir. Birincisi nedir biliyor musunuz? يَرْفَعُ اللّٰهُ الْبَرَكَةَ مِنْ كَسْبِهِمْ. Allah kazançlarından bereketi kaldırır.
Alimlerden yüz çeviren topluluktan Allah bereketi önce kaldırır. Bir. Sonra yusallitullahu aleyhim sultanen zalimen, zalim insanları Allah başlarına bela eder. Sonuncusu ise yahrucune mined dünya bi gayril iman, ki bu en önemlisi, dünyadan ahirete giderken imansız gitme tehlikeleri var. Hocam yani alimlerden yüz çeviren adam nasıl imansız gidecek? Nasıl gider biliyor musunuz? Alimlerin sohbetlerine katılanlar son nefeslerine kadar istikamet üzere olmasını bilir. Son nefesinde şeytanın geleceği, şu sıcak havanın elli katı sıcaklığında yüreklerin kavrulduğu o anda iblisin bir bardak suyla gelip bardağın etrafı soğuktan böyle terlemiş halde geldiğinde insanın imanını isteyeceğini bilir de imanını kurtarmak için Allah'a yalvarır. Ama alimlerin, ulemanın sohbetine katılmayan son nefesinde başına geleceği felaketten haberi olmaz. Bu sefer de son nefesinde imansız gitme tehlikesi var kardeşlerim.
Biliyor da güzel oluyor.
Allah imansız göçmekten bizleri muhafaza eylesin. E peki hocam alim alim dedin de bugün alim var mı? Bugün alim çok az kaldı kardeşlerim. Hakiki alim çok az kaldı. Bizim ders okumaya gittiğimiz çok kıymetli bir alim, yakinen tanıdığınız Halil Gönenç Hoca Efendi.
Söylersin sen.
Büyük bir alimdir, Şafii fukahasından dört mezhepte fetva veriyor. Cenab-ı Hak kendisine hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Onun dersine girmek için yılların bir yani birikiminiz olması lazım fıkıhtan. Bu Hoca Efendi diyor ki ben camide ders veriyorum. Camide ders verirken böyle kırk kırk beş yaşlarında bir adam cami cemaatinden. Diyormuş ki hocam bana da illa ders ver. Ya sen anlamazsın ilmi, bak ilim zordur. Yok illa anlarım. Ey derse başladık diyor. Şimdi ona öğretiyorum. Bu elif, bu B, bu T, bu da S. Elif Ba'yı okuyorum. Tamam dedi hocam yeter, bugün çok ders okuduk. Dört tane harf okumuş. Halil hocam sellemullah diyor ki baktım köşeye gitti, kara kara düşünüyor. Dedim ki hayrola, ilim sana zor mu geldi, anlamadın mı? Yok demiş hocam, neyi düşünüyorum biliyor musun? Neyi? Yahu demiş bizim gibi alimlerin ahirette hali ne olacak onu düşünüyorum. Daha üç harf öğrenmiş, dört harf öğrenmiş, bizim gibi alimlerin ahirette hali ne olacak onu düşünüyor. Hakiki alimler, hakiki ulema dediğimiz sınıf işte bunlar kardeşlerim. Halil Gönenç Hoca gibi alimler, bu ümmetin medreseden çıkmış, medrese toprağı yutmuş, medrese tozu yutmuş insanlar. Mahmud Efendi Hazretlerinden duymuştum. Derdi ki, hocamız bize derdi ki medresenin camlarını açın, dışarısı temiz hava alsın derdi. Dışarısı temiz hava alsın. Medrese, hakiki ulema. İşte bu ulema yetişirse ümmet kendine gelir.
Toprak nasıl ki yağmurla kendisine geliyor, ümmeti Muhammed'in de kendisine gelmesi için hakiki alimlerin yetişmesi lazım. İmam-ı Şafiiler, İmam-ı Azamlar, İmam-ı Saraksiler, Ma İmam Malikler, İmam Ahmed bin Hanbeller, İmam-ı Buhariler, Ebu Hureyreler bu ümmete hala mezarlarında ders vermiyor mu? Hala İmam-ı Azam mezarından bizi okutmuyor mu? Hala İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh içtihadıyla bu ümmete yol göstermiyor mu? Kardeşlerim, ulemaya, salih insanlara sahip çıkmışlar. Osmanlı ecdadımızda bütün padişahların yanında alimler vardı. Hakiki alimler, koltuk korkusu Allah korkusunu geçen değil, Allah korkusu her şeyden üstün olan alimler vardı. Açık çeklere karşı fetva değiştiren alimleri söylemiyorum. Televizyonlarda açık bir kadının karşısında, bacağı baldırı çıplak kadın karşısında siyeri anlatanları bahsetmiyorum. İslam'ı ve Kur'an'ı hakiki anlamda anlamamış, her şeye yüzü güleç bir şekilde fetva verenleri kastetmiyorum. Hakiki alimler, dertleri ve davaları ümmet olmuş olan insanlar. Cenab-ı Hak kaybedilen bu alimlerin yerini doldurmaya bizleri muvaffak eylesin. Allah nesillerimizden, nefislerimizden bu ümmete aydınlık olacak insanların çıkmasına Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Şimdi bir soru gelmiş, kabristandaki meyve ağacından meyve yemek caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, bu genellikle kitaplarda sorulan bir mesele. Doğru bir sorudur aslında, sorulması gereken bir mesele. Gene güzel bir soru. Geçen biri beni arıyor gece saat ikide. Hocam ben kafayı yiyeceğim, bir konudan çıkamıyorum. Yani bunu soruyu soran kişi de böyle pek ilim ehli biri değil. Hayır olsun, ne soruyorsun? Ya şimdi hocam uzaya çıkıyoruz. E uzaya çıkarsak namaz vakti ben Kabe'ye döneceğim ama nereye döneceğim? Uzaydayken. Dedim hacı abi sen oraya çıkarsın, beni ararsın, ben sana cevap vereceğim dedim. Telefonu kapattı. Kardeşlerim, kabristanlıkta çıkan meyvelerin yenmesiyle alakalı iki görüş var. Hanefi uleması diyor ki normal anlamda mezarlığın üzerinde çıkan otlar kopartılmaz. Bir, üzerindeki ağaçlar kesilmez. İki, üstündeki meyveler yenilebilir mi? Yenilebilir ama ne şartıyla? Yenildikten sonra o toprakta ölen kişiye hayır dua etmek şartıyla. Şayet eğer ki oradaki ölünün veya ölünün akrabaları diyorlarsa ki asla ve kat'a kimse bu meyvelere dokunmayacak diyorsa hiçbir şekilde dokunması caiz olmaz. Ama normal anlamda yenilebilir mi? Yenilebilir, caizdir. Besmele çekmilerek yenilebilir. Cenab-ı Hak geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Allahu Teala makamlarını cennet eylesin, derecelerini âli eylesin. Cenab-ı Hak şu cuma hürmetine, şu sıcakta, şu nemli ortamda duramıyoruz. Cenab-ı Hak ahirette kendi gölgesi altında gölgelenenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak hususen vefat eden bir bacımız var, bir kardeşimiz var, Kevser kardeşimiz.
Rabbim ona çok büyük makamlar ihsan eylesin. Derecesini âli eylesin. Rabbim Hazreti Fatıma annemize komşu eylesin. Hastalığından dolayı sabretti Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi Allah'ın methettiği kullarından olmayı Rabbim kendisine nasip eylesin. Ailesine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Cenab-ı Hak bize de hayırlı yaşamlar, hayırlı ölümler nasip eylesin. Ani ölümlerden Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Allah erzan düşmanlarına fırsat nasip eylemesin. Allah memleketimizi, biladi İslam'ı muhafaza eylesin. Rabbim Ebu Cehilleşmiş bir yürekle ahirete göçmekten bizleri muhafaza eylesin. Allah'ın huzuruna giderken Hazreti Bilal'in yüreğiyle huzuruna çıkıp Peygamber Efendimizle beraber cennete, cemalullah'a kavuşmayı nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. El Fatiha.